Deklarit yüz yirmi beş miligram, beş mililitre yetmiş mililitre süspansiyon nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Etkin madde olarak beş mililitrede yüz yirmi beş miligram klaritromisin içerir. Günlük kullanım ve doz ayarlaması doktorunuz tarafından özellikle sizin için reçete edilmedikçe kullanmamalı ve doktorunuzun verdiği ilacı kullanırken de mutlaka doktorunuzun talimatlarına uymalısınız. Etkin madde olarak beş mililitrede yüz yirmi beş miligram klaritromisin içerir. Klaritromisin, bakterilere karşı etkisini, duyarlı bakterilerde protein sentezine engel olarak gösterir. Farenjit, yutak iltihabı, tonsillit bademcik iltihabı, akut maksiller sinüzit, sinüs iltihabı gibi üst solunum yolu enfeksiyonları. Pnömoni, zatürre, kronik bronşit gibi alt solunum yolu enfeksiyonları. Akut otitis media, orta kulak iltihabı. Duyarlı mikroorganizmaların neden olduğu komplike olmayan, çeşitli deri ve yumuşak doku enfeksiyonları. Mikobakteri adı verilen özel bir bakteri türünün neden olduğu enfeksiyonların tedavisinde kullanılır. Genel dozu, günde iki kez yedi virgül beş miligram kırk'dır. Mikobakteriyel olmayan enfeksiyonlar için maksimum doz günde iki defa beş yüz miligram'dır. Normal tedavi süresi, ilgili patojene ve hastalığın şiddetine bağlı olarak beş ila on gün arasındadır. Doktorunuz, çocuğunuzda bulunan enfeksiyonun niteliğine göre, vermeniz gereken dozu ve ne kadar süreyle vereceğinizi söyleyecektir. Başlıca yan etkileri: ishal, kusma, karın ağrısı, hazımsızlık, bulantı, baş dönmesi, endişe ve kuruntu hali, davranış değişikliği, uykusuzluk, kötü rüyalar, kulak çınlaması, titremeler, zihin karmaşası, kas ağrısı gibi yan etkiler görülebilir ve bu tür etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.